Merhaba arkadaşlar, bugün ilk videomuzda Viyana'nın meşhur Kahlenberg'ine geldik. Kahlenberg, Viyana'da Viyana'ya gezmeye gelenler için olmazsa olmazlardan. Viyana'ya gelen arkadaşların kesinlikle buraya gelip Kahlenberg Tepesi'ni görmelerini tavsiye ediyorum.
Alo?
İşte bura işte nereler herhalde buralar?
Andi, Andi. Yo, pas pas pas.
İşte şarap üretim yerleri, bilmem ne yerler.
Aynen aynen doğru.
Ha, yukarı doğru gidiyor.
Çekimde miyiz?
Çekimdeyiz tabii.
Ya.
Ben Engin. <laughs>
İşte bu da Engin. Şimdi
Bu bizim Afrika arkadaşımız.
bu Kahlenberg Tepesi'ne gidiyoruz. İkinci Viyana kuşatmasıyla meşhur olmuş bir yer böyle. Kara Mustafa Paşa otağını buraya kurmuş. Nasıl olmuş şimdi Engin? Olayı biraz anlatsana yukarı çıkarken böyle.
Şimdi bizimkiler yukarı çıkıyor normal sabahleyin.
Nereden bu asfalt yoldan mı gidiyor?
Yok, o zaman hepsi taşlı yoldu. Bayağı bir zorluk çekiyorlar çıkışta. Ama gaz vere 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 tepeye varıyorlar. Vardıktan sonra Viyana'nın güzelliğini görüyorlar.
Bak buralarda üzüm bağları, şarap için, şarap üzümleri
Viyana'nın güzelliğini görüyorlar. Motive oluyorlar Viyana'yı eroban etmek için.
fethetmek için.
Fethetmek için.
EO var. Çok güzel.
Şimdi bizimkiler çok kahve içti, nargile içti. <laughs>
Viyana'dan kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Kahlenberg Tepesi'ndeyiz. Kahlenberg Viyana tarihinde çok önemli bir yeri var. Bildiğiniz üzere 2. Viyana kuşatması 1683 senesinde Sadrazam Kara Mustafa Paşa öncülüğünde ecdadımız buralara kadar gelmiş. Sağ tarafında duran şu kilisenin, kiliseye adı verilen Sobieski, Lehistan Kralı Sobieski'nin yardımıyla Kırım'dan gelecek olan yardımları engelleyen bu şahıs ilerlemesini engellemiş. Bu vesileyle mağlup olmuşuz ecdadımız. Evet.
Bu Kara Mustafa Paşa otağını nereye kurduydu acaba?
<laughs> Varsayımlara göre herhalde şu bölgedeymiş. Şu arka tarafta.
Şu
Otağın olduğu bölge buralarmış aynen. <clears throat>
kilisenin önünde falandır muhtemelen, değil mi?
Olabilir evet. Buradan Viyana'yı izliyormuş. Viyana ayağımızın altında.
Peki bu birincisi olmuş, ikincisi olmuş da bu üçüncüsü ne zaman gerçekleşir Ercan Bey?
Üçüncüsü gerçekleşti herhalde de kimse farkında değil. Biz üçüncü nesiliz. Çocuklarımız dördüncü nesil burada doğdu. Buradaki mesela çalıştırılan iki işletmenin de sahibinin Türk olduğu söyleniyor. Buradaki bir de arka taraftakinin. Yani biz her yere yayıldık arkadaşlar. Burası bizim gibi ya. Bayrağı değiştirebilir miyiz? Her yerde olduğu gibi burada da meşhur böyle çaput bağlama yeri yapmışlar. Ne takmışlar buraya? Kilit takmışlar. Biraz böyle isimleri falan gezdirdim de Türk isimleri de vardı. Sen denk geldin mi?
Hayır, denk gelmedi.
Mustafa kardeş bak gel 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 mesela şurada bir tane var bak gel. 2017 senesinde gelmişler. Kimmiş? Çağdaş ve Çiğdem. 22-12-2017 senesinde gelmiş. Buraya demek ki birisi kuyuya taş atıyor. Herkes, ben de buradan bir dilek dileyeceğim. Tabii herkesin inancı kendine, bir şey diyemem. Evet. Burayı da çekme gereği duydum. Burası herhalde bir mezarlık mı? Artık nedir bilmiyorum. Şöyle bakın. Bir şeyler koymuşlar. Ne yazıyor? X1 9. ay, yani 12 Eylül mü oluyor? 12 Eylül 1683 senesinde işte demek ki bu olaylar cereyan ediyor. Burada böyle bir anıları var. Burada böyle çekmek istedim size göstermek için. Evet. Gördüğünüz gibi Viyana'nın tepesinde halen kar var. Buralar çok aşırı yüksek bir yerde değil aslında ama kar var gördüğünüz gibi. Oğlum bak video çekerken tamam mı?
He.
Bunu sağdan ikinci Viyana kuşatması. <laughs> Dilin dönüyor mu oğlum? Bir söylesene. Bir söyle bir.
Ne dedin? Ne dedin? Bir daha söyle.
İkinci Viyana kuşatması. Yok. Viyana ikinci kuşatması mıydı lan? He, ikinci Viyana kuşatması diyeceksin.
İkinci Viyana kuşatması.
Aynı. Gerisini salla.
Tamam.
<laughs> De ki Kırım'dan da şey geliyor dedi.
Dur.
Yardım geliyor. <laughs> Kırım'dan yardım geliyor dedi. Ondan ha?
Kırım ne lan? Kırım ne oğlum?
Egal bu işte sen Kırım de abi yani Kırım kimse kim? Kırım'dan yardım geliyor dedi. Sobieski'de bu kilise adı verilen adam engelledi de. Tamam mı? Öyle söyle. Ondan sonra ne desin la başka? Oğlum çekiyor lan bu.
Çekme kardeşim ya.
Meşhur Kahlenberg'deyiz. Viyana Kahlenberg tepesindeyiz. Bildiğiniz üzere 2. Viyana kuşatmasında Viyana'da
2 hours later.
Ve kahvenin içine tükürdün lan. Vallahi.
Ne bu Ercan?
Can çekişen selfie stick mi? Gimbal. Resmen can şuna bak lan oynuyor.
Can mı çekişiyor şu an?
Evet arkadaşlar. Bugün manyak bir video çekiyoruz. Manyak görüntülü videomuz var bugün. Yani spontan geldik. Manyak bir video. Ercan konuş.
Mustafa şunu hatırlat hacı. YouTube sayfası benim onun değil. Bana bak sen kamera arkasından vur.
Evet.
Engin şaka maka da sen aslan nerelisin hacı ya? Nerelisin?
Aslan şimdi açıklamasını yaparım. Dedem Makedon. Makedonya'da dünyaya gelmiş.
Makadon de oğlum ya. Makedon de ya.
Makedon.
Makadon. Yok Matador. Makadon.